Hoş buldum.
Güzel bir sürüş yaptık.
Evet, bu yol çok güzelmiş.
Keyifli bir rota.
Evet, öğrettiğin iyi oldu. Teşekkür ederim.
Esta, estağfurullah. Daha sonra bol bol geliriz yine.
İnşallah.
Bu vesileyle de görüşmüş olduk. Tarık benim çok eski bir arkadaşım. Uzun zamandır zaten görüşüyorduk. Hazır e, böyle bir fırsat bulmuşken de konuk edelim dedik. Şimdi hep birlikte güzel bir sürüşten sonra bir araya da keyfini çıkartıyoruz işin aslı. Biraz da lak lak edeceğiz. Şu anda Tarık'ta bir Goldwing var. Bizim ilgimizi çeken de o esasında. Tarık önemli değil, Goldwing önemli. <laughs> Mevzu bahis Goldwing. Şimdi Tarık bir chopper'cı aslında. Ee, bildiğimiz anlamda chopper motosikletler kullanmış. Ee, sonra Touring'e geçmiş. Touring'de de Honda Goldwing'i tercih etmiş. Ben de işin aslı Tarık'la bu konu üzerinde konuşmak çok iste- istedim. Ee, neden Honda Goldwing? Neden bir e, atıyorum Electra, e, bir Harley Davidson değil de Goldwing'i tercih etti? Sonuçta sağlam bir motorcu, uzun yollar yapan, kilometresi yüksek bir motorcu. Goldwing seçtiğine göre bir nedeni olmalı. Muhakkak e, çok iyi değerlendirmeler yapmıştır. Kriterler koymuştur. Ben de Touring'leri çok seviyorum. Dolayısıyla Honda Goldwing'deki artılar neler? E, tercih etme sebebi nedir? Bunları öğrenmeye çalışalım dedim. E, herkese bir fikir verir en azından. Evet Tarık, sendeyiz.
Eyvallah. Şimdi aslında eee chopper'cı değil de daha çok hep cruiser'cı oldum. Eee cruiser motor kullandım. Eee işte Dragstar vardı altı yüz elli. Daha sonra Midnight Star kullandım. Eee, Midnight Star bin üç yüz. Eee, ondan sonra Goldwing'e geçtim. Hani chopper'dan ziyade daha çok cruiser'cı desek daha doğru olur.
Evet.
Eee Goldwing'i tabii şimdi Harley kullanan arkadaşları da tenzih ederim ama ben e, hep Harley'e e, uzak kaldım. Hep Japon'a daha yakın oldum.
Evet.
Japon motorlara. E, bunun tabii en önemli nedenlerim fiyatlar.
Evet.
Yani fiyatların çok yüksek olması, e, işte bakım masrafları ya da işte e, kronik sorunlar gibi nedenlerden e, sorunsuz bir şey kullanmak istediğimden dolayı buna geçtim.
Ciddi fiyat farkı var.
Ha, bu demek değildir ki Harley'in de işte e, Modelleri kusurludur ya da işte kronik problemleri vardır demek değil ama bazılarının senin de bildiğin gibi işte alıyorsun, işte bir kronik problemi var, hemen onu değiştirmen gerekiyor, yapman gerekiyor ya da en ufak bir parçasında bir arıza çıkıyor. Bu da çok yüksek fiyatlara onarılabiliyor.
Hı hı.
Ee, ben sorunlu, yani işte arabamda da öyledir. En ufak bir sıkıntı yaşasam onu değiştirmek isterim. Hani bir o arabaya binmek istemem yani.
Evet. Hevesini kırıyor.
Aynen hevesimi kırıyor. Ara, aracı hor kullanmaya başlıyorum vesaire. Ee, Goldwing'de de tabii önce Harley'leri araştırmaya başladım. Hani hep e, bir çantalı makine, bagger tarzı makine e, kullanmak istedim. Kullanıyordum bundan öncekinde de. E, ama e, Harley'de araştırdığım ya da bütçeme uyanlar e, hep şey oldu. Yani ustalara vesaire sorduğumda ya işte bunu alacağım, ya onun şu modelini al, onda bu var. Ya o, o modele gidiyorsun, ya onda işte şöyle olur böyle olur, sen bunu al diyerek hep böyle fiyat bir çıta yükseldi.
Evet.
Ya hani alıyorsun bir şey yaptırman gerekiyor. Alıyorsun bir şey yaptırman gerekiyor gibi bilgiler edindim. Ee, daha sonra yine böyle araştırmalarımıza devam ettik. Ee, Goldwing'de hani bir sıkıntı görmedim, duymadım. Alıyorsun hani Avrupa yap- turu yapıp geri dönüyorsun. E, tabii henüz ben yapmadım ama inşallah yapacağız.
İnşallah.
E, tam aldık zaten, tam böyle tadını çıkarmaya başlarken pandemi süreci gibi bir süreç başladı.
Pandemi başladı.
E, biraz az sürdük yani bu yıl aslında beş bin altı bin kilometrelik bir sürüş planlamıştım. Yapamadım.
Kimse yapamadı. Yani bir yere gidip gezme veya yol yapma şansımız pek olmadı yani bu yıl sene.
Evet. Ya hep evet pandemi işte hep kısıtladı. Ee, sürüşü elbette ki kısıtlamıyor ama gerçi bir zamanlar hani geçtiğimiz günlerde senin de bildiğin gibi sürüşü de kısıtladı. İşte sokağa çıkma yasakları vesaire.
Evet evet.
E, tam bir yere gideceksin. E, işte bir otelde kalıyorsun, hop bir yasak geldi vesaire gibi nedenlerden erteledik.
Nasıl geliyor?
E, bir yıldır kullanıyorum. Çok mutluyum, memnunum. E, Midnight Star'dan da çok memnundum aslında. <clears throat> Pardon. Fakat onu ben biraz modifiye etmiştim. İşte biraz böyle e, fairing takmıştım, yan çantalar takmıştım.
Hı hı.
Çantalar aşırı genişti. İşte yanımda e, rahatlıkla işte kaskımı, montumu, yağmurluğumu, alet edevatımı taşıyabileyim diye hep çantalı tercih ediyordum.
Evet.
Onun çantaları da çok genişti. Ondan dolayı e, aerodinamiği bozuyordu. Özellikle hızlı sürüşlerde ya da rüzgarlı yerlerde, yağışlı yerlerde aerodinamik çabuk bozulabiliyordu. E, Birkaç kaza da atlattım hatta. Onun verdiği şeyle de değiştirmek istedim. Değiştirmişken de hani stabil olsun, e, işte hani aldıktan sonra bir fairing'e ihtiyaç duymayayım, bir çantaya ihtiyaç duymayayım gibi nedenlerden Goldwing'i tercih ettim. E, mutluyum.
Süper. Peki e, benim şimdi gör, bildiğim kadarıyla sen bu Honda Goldwing'e <coughs> bayağı bir aksesuar da taktın. Özellikle aydınlatma grubun oldukça efsane olmuş. Ben gördüğüm kadarıyla söylüyorum.
E, doğruyu söylemek gerekirse ben takmadım. Ben hazır aldım. E, öylesi daha hoşuma gidiyor.
Güzel.
<laughs> Çok para harcamamış oluyorsun. Üstünde geldi.
Aksesuarlarıyla birlikte aldım.
Evet, üst, üstünde geldi hepsi.
Süper.
Ee, benden önceki sahibi e, hani derler ya gırtlak dolu, o şekilde doldurmuş sağ olsun.
Süper. Kaç model?
iki bin on üç model.
iki bin on üç model. Kaç binde?
Ben aldığımda otuz bindi. Şu an kırk üç bin civarında.
kırk üç bin civarına getirdim.
Evet, bir yılda on üç bin kilometre falan.
Çok güzel. Çok güzel.
Süremedik.
Yo yo gayet güzel.
<laughs>
<laughs> Doğru, bizim ortalamamıza göre biraz yarım kaldı.
Evet, süremedik.
Benim de öyle yirmi yirmi bin falan çeviriyoruz. Rahat çeviriyoruz yılda. Ama peki e, Honda Goldwing başlı başına bir e, zaten e, konsept bir motosiklet.
Evet.
Yani e, bildiğim kadarıyla, yanlış biliyor olabilirim, düzeltirsin. Honda ve Goldwing ayrı. Yani e, Honda Goldwing diye geçiyor ancak Goldwing'ciler e, aynı sınıfa koymuyorlar makinelerini zaten.
Yani şimdi Honda bir marka. Yani arabası da var, motoru da var.
Evet.
Ee, çok geniş bir yelpaze. Ee, Goldwing, Goldwing.
Evet.
Yani hani şey demez kimse, hani Honda, Honda'cıyım şeklinde değerlendirilmez.
Evet.
Yani Goldwing'ciyim derler ya da şeydeki gibi işte Harley'ciyim ya da Japon e, motorcuyum, yani Japon e, motosiklet kullanıcısıyım falan gibi söylemezler.
Evet.
İşte Goldwing'ciyim derler. Harley'ciyim dedikleri gibi. E, aslında farklı değil. Bu da bir tercih. Honda'nın yapmış olduğu motorların bir grubu.
Süper. Peki A B S var mı motosiklette?
A B S var. Ee,
Harley'de iki bin on dörtten sonra geçti. Seninki iki bin on üç model A B S var.
daha öncekilerde de vardır.
Daha öncekilerde de vardı. Öyle biliyorum.
Evet.
Evet, Honda bu konuda A B S'yi çok daha erken kullandı.
Evet.
Harley bu konuda bayağı geç kaldı işin aslı. iki bin on dörtten sonraki modellerde A B S'yi kullanmaya başladı.
Evet.
Ee, tam bir uzun yol makinesi. Yani e, konfor anlamında, sürüş anlamında zaten dizaynın tamamı, konseptin tamamı, motosikletin bütün amacı uzun yol yapmak üzerine tasarlanmış.
Kesinlikle. Yani kesinlikle katılıyorum sana.
Bu, bu, bunun üzerine de motosikleti çok geliştirmişler. Her sene aslında e, en azından Harley'de de bu böyle. Touring motorları hep bir şeyler eklerler. Her sene bir şeyler gelir, bir teknoloji gelir, bir, bir şey konur.
Evet.
Klasik motorlarda çok fazla değişiklik olmaz ama e, şeyde touring sınıfında sürekli bir teknoloji üstüne eklenir.
Motorun genel görüntüsü falan da çok heybetli ve güzel duruyor. Ee, bildiğim kadarıyla çok dengeli bir motosiklet.
Evet, çok doğru.
Ee, top speedlerde çok rahat gidebilen bir makine. Yüksek sürat sürüşlere rahatlıkla çıkabilen bir makine. Stabilizasyonunu bozmayan bir makine.
Evet.
Ee, biraz bize Goldwing teknolojisinden bahseder misin Tarık?
Ya teknolojisi aslında senin dediğin gibi her yıl değişen bir şey değil. Belirli periyotları var, işte belirli serileri var. O serilerde değişikliğe gitmiş. Ee, bir eski kasasında da e, birçok teknoloji vardı. İşte birçok rahatlığı vardı. İşte biliyorsunuz çoğu Touring'de e, geri vites gibi bir teknoloji yok.
Yok. Bizde mesela Harley'de atıyorum e, ekstra taktırman gerekiyor.
Evet, bu yani dört yüz seksen dokuz fabrika çıkış ağırlığı, dört yüz seksen dokuz kilo.
Hı hı.
Aksesuarla e, beş yüzün üzerine çıkıyordur diye düşünüyorum. Hele bendekileri de düşünürsek bayağı var. E, manevra yani geri geri işte manevra yapmak imkansız. Yani zaten yüksek bir makine.
Tabii tabii ağır makine. Tabii.
E, bunun verdiği şeyle hani bacakları kullanmak çok zor. E, geri vitesi bile hani bir önceki serilerde de olan bir e, teknoloji. Bu güzel bir rahatlık. E, senin dediğin gibi aerodinamik çok güzel. İşte boxer motor kullanması, yere yakın olması motorun e, çok büyük bir rahatlık sağlıyor. Yani ben bu motora geçerken aklımda soru işaretleri vardı. Sonuçta hiç kullanmamıştım. Herhangi bir yerde bir test sürüşüne de girmedim. Ee, sadece almadan önce işte öyle bir bir saatlik bir sürüşüm oldu, o kadar. Bu kadar performanslı bir e, alet beklemiyordum aslında. E, çok büyük, çok ağır ama hareket ettiğiniz andan itibaren kuş gibisiniz. E, çok güzel virajlara giriyor, çok güzel hızlanıyor. E, bunlar güzel yanları. Yani kötü olarak e, şunu beğenmiyorum dediğim hiçbir şey yok üzerinde. E, hani modifiye etmek isteyeceğim, değiştirmek isteyeceğim yine hiçbir şey yok. E, biz hani senin dediğin gibi işte böyle chopper cruiser kültüründen geldiğimiz için e, arada egzoz sesini arıyorum.
Evet. Hı hı.
<laughs> Bu çünkü e, aslında ses sevmekten ziyade e, duyulabilirlik, yani güvenlik anlamında ihtiyaç duyuluyor.
Güvenlik anlamında.
Yani insan, bu zaten son derece sessiz bir e, motor. İnsanların seni önceden geldiğini duyması güzel bir özellik. Yani yaklaşırken seni duyuyordu aslında.
Tabii çok büyük bir artı.
Nerede birisi var bunu hissediyordu. Bunda öyle bir şey yok. Bunda her seferinde kornayı kullanmak lazım.
E, bir önceki motorumda yine Midnight Star'da hiç kornaya neredeyse basmıyordum.
Basmıyorum.
E, slip on egzoz vardı. Performans egzoz. Bu e, yetiyordu.
Evet.
E, yine artılarından bahsedecek olursak senin dediğin gibi uzun yol için yapılmış, konfor için yapılmış. Hiçbir şekilde yani çok uzun sürüşler bile yapsan işte dizlerin e, yormuyor.
Yormuyor.
E, oturduğun sele, yani sele demek şahit ister. Hani koltuk resmen. E, rahat sürüş yapılıyor. Artçı ile bir yere gittiğinde artçı da çok rahat ediyor.
Evet.
Çünkü arkasının da evet çok rahat.
Mesafe açık.
Yani televizyon koltuğu var arkasında koymuş adamlar yani. <laughs> E, koltuklarında ısıtma var.
Evet, evet.
Yani bu yine kış sürüşlerinde elciklerde de ısıtma var.
Elciklerde ısıtma vardır.
Bir de ayak ısıtma var.
Ayak ısıtma.
Yani ayak ısıtma dediğim ayak havalandırma.
Süper.
Ee, işte açtığınızda oradan sıcak hava geliyor.
Süper.
Ee, bunlar kışın çok büyük artı sağlıyor.
Çok işe yarar. Tabii canım. Kesinlikle.
Yani yine cruiser chopper motorlarda e, kış ya da yağışlı havalarda sürmek bir düşündürür insanı. Ya bir yere gideceğim, kesin ıslanacağım diye.
Evet.
Hiçbir yeriniz yağmur yağmasa bile yerler ıslak olsa bütün ayaklar, e, paçalar vesaire her yer ıslanır.
Tabii tabii. Standart. Standart.
Bunda hiç öyle bir şey yok. Hiç yani damla bile gelmiyor bir yerinize.
Çünkü şu var. Şimdi touring makinelerinin tamamında aslında bu var. Ee, çok güzel e, rüzgar tünel testlerinden geçiyorlar. Yani e, dizayn yapılırken rüzgar e, nereden geliyor? Motor bunu aerodinamiğini tasarlarken planlayarak yapıyorlar. Bu da touring motorlarda çok güzel bir kötü hava koşullarında, yağmuru da geçtim, soğuğu ve rüzgarı da hissetmenizi engelleyen bir şey.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, normal bir motosikletle gelip montla bindiğiniz noktada bir touring'e bindiğinizde montu çıkartıp gömlekle binebiliyorsunuz. Ee, gerçekten bu böyle.
Havalandırmayı açıyorsun.
Tabii tabii havalandırmayı da açabilirsin.
<laughs>
Yani gerçekten e, sıcak basıyor. Rüzgar platformunu çok iyi yapmışlar. E, dolayısıyla bunu nerede size artı getiriyor? Yağmurda sürerken çok az ıslanıyorsunuz ya da ıslanmıyorsunuz. Çok az ıslanıyorsunuz. Şimdi bizim bende de Low Rider var. Önden ıslanıyorsun. Bir de arka tekerden fırlatıyor. Bir de arka, sırtından yiyorsun. E, tabii tabii ne, sağdan soldan işte sırılsıklam bir halde çamur balçık halinde iniyorsun. Tabii yani e, Touringler bu anlamda çok çok iyi. On kaç litre alıyor ve ortalama yüz kilometre, yüz yirmi ile stabil gittiğinde kaç kilometre mesafe, menzil?
Ee, yirmi üç litre bir depo hacmine sahip. Ee, yirmi üç litre depo ile ya aslında çok böyle ufak hesaplar yapmadım işte ne kadar gidiyor e, gibi ama şeyi ilk aldığımda e, kıyaslama yapmak adına işte e, önceki motoruma göre kıyaslama yapmak adına ölçmüştüm. İşte e, bir depo ile şehir içi işte iki yüz kırk dört kilometre falan yapıyordum yanlış hatırlamıyorsam. İşte bu da elli kuruş, elli iki kuruş şehir içi sürüşüne göre.
O civarda.
Yani İstanbul malum biraz trafik. Tabii yine ilk aldığım dönemler hani motor acemiliği de var. Ee, çok da geniş bir motor. Ee, o yüzden hani bir tık fazla yakmış olabilirim. Ama bu şu anlar daha da düşmüştür.
Evet. Yaklaşık iki yüz elli kilometre yirmi üç litreyle şehir içinde gidiyor. Doğru mu? Kabaca bu şekilde.
Evet, evet, evet.
Yani yüksek sürat sürüşlerde daha stabil gidebiliyorlar.
Evet. Yani e, hız tabii bütün bütün motorlar için, bütün taşıtlar için e, hani felaket.
Tabii kesinlikle.
O yüzden e, bunda dikkat etmek lazım. Hani gidiyor diye gitmemek lazım ama e, çok rahatlıkla yani iki yüz kırk ya da iki yüz elli civarında bir kadran var. E, çok rahat çıkabilirsiniz. Yani en yüksek süratlere. Yani bir otoban için söylüyorum. Yani boş bir yol için söylüyorum.
Almanya otobanında sınırsız kilometrelerin olduğu bir yerde rahat rahat
Evet. O, o- evet orada iki yüz kırkla rahat bir şekilde gidersiniz. Eğer böyle hani Türkiye'deki gibi rüzgar tünellerinin olduğu yerler yoksa çok rahat gidersiniz.
tabii
Hani bir Harley ile kıyaslayamam tabii. Onu bilmediğim için yorum yapamam ama e, en azından kullandığım motorlara göre konuşursam çok başarılı bir duruş ka- e, şeyi var. E, performansı var.
performansı var.
Ya tabii ki bu e, az önce bahsettiğim süratlerden bahsetmiyorum. Şehir içi e, giderken herhangi bir ani duruşta hani hafif kayayım, yatayım, işte ayrı, sürüş pozisyonunu bozayım gibi bir şeye hiç girmiyor.
Yani normal stabil sürüşlerden.
Sıktığınız gibi olduğu yerde e, duruyor. Hani ağır vasıta kamyon gibi pus diye.
Süper. Ön çift disk.
Yani evet, evet, aynen.
Doğru mu? Ön çift disk. Ee, ben hep doğal olarak Honda Goldwing kullanmadığım için Harley ile kıyaslıyorum. Ee, Harley'den de Touring'ler çift disk ve Harley'in kendi aile gruplarına da baktığın zaman Tarık, Touring'lerin duruşları çok daha güzel, başarılı.
Muhakkak.
Ama ben forumlardan takip ettiğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla Goldwing bu konuda daha iyi. Ee, duruş performansı olarak da daha iyi çıkıyor.
Evet.
Bunda tabii e, kullandığı teknolojinin de büyük e, katkısı var. Şimdi Harley bu sene mesela yağmur modu getirdi Touring ailesine.
Süper.
E, üç ayrı mod seçeneği çıktı. Bunları ekledi. Ama bunlar Honda Goldwing'de çok daha önceki yıllarda vardı.
Ya şimdi e, kıyaslama yaparken şunu düşünmek lazım. Yani iki bin üç, iki bin on üç model bir Harley'in teknolojisiyle Harley işte e, Road Glide ya da işte Electra Glide ne vardı o dönemler bilmiyorum ama onunla kıyaslamak lazım.
Tabii tabii tabii.
E, şimdi hani çok yenileri de çıktı, e, Goldwing'lerin yeni kasaları var. Gerçi biraz daha küçültmüşler. Çok güzel teknolojiler gelmiş. En sevdiğim yanlarından biri elli kilo hafiflemiş bir de. E, çok başarılı. Tercih eder miyim? Etmem. E, bu tercih sebebi yine şeyle alakalı. Hani Goldwing deyince hep akılda büyük bir alet var.
Evet.
Büyük bir makine var. O bir tık daha bana göre küçülmüş. Bu tercih sebebi tabii. Hani bazıları onu tercih eder. Bazıları bunu tercih eder. Ama şeyde de hani az önce dedik ya Goldwing'çiler, onlarda da böyle bir e, ikilem var yani.
Evet.
İşte kimi eskisini beğeniyor, kimi yenisini beğeniyor gibi ama e, şey dediğim gibi işte iki bin on üç model için konuşmak lazım.
Tabii tabii. Teknolojik olarak ben ben de senin gibi düşünüyorum.
Yani
Yani teknolojik olarak Honda bu konuda bence önde gidiyor zaten. Yani diyorum ya, teknoloji biz yağmur sensör sistemi Harley bu sene kullanmaya başladı. O da Touring'lerde.
evet.
Evet, arka teker çekiş kontrol sistemini bu seneki modellere ekledi. Ee, modları bu seneki modellere ekledi. E, bunları Honda Goldwing'de yıllar önce kullanmaya başladılar. Yani e, şimdi arka teker çekiş kontrol sistemi dediğimiz olay virajda çok daha stabil gidebilmenizi sağlıyor. Yani e, virajı diyorlar ya işte bir motosiklet kendisi alıyor diye. Gerçekten öyle. Yani e, biniciye çok güzel destek veren bir sistem. Bu teknolojinin hepsi Honda Goldwing'de standart olarak geliyor. E, Harley daha bu konuda bence çok çok yeni. E, İnşallah daha da ilerletirler ama touring makinede bu tür teknolojiler bence çok önemli.
Evet.
Konforu çok arttıran, güvenliği çok arttıran özellikler. Uzun yol yapmayı planlıyorsunuz çünkü bir touring'de. Yani e, amaç bu zaten. Dolayısıyla da her şeyi karşılayabilmesi lazım.